Fırat Üniversitesi İletişim Fakültesi öğrencileri başlattıkları sosyal sorumluluk projesiyle daha önce hiç sinemaya gitmeyen öğrencileri sinemaya götürdü. Fırat Üniversitesi İletişim Fakültesi öğrencileri başlattıkları sosyal sorumluluk projesi çerçevesinde daha önce hiç sinemaya gitmeyen öğrencileri sinemaya götürerek öğrencilerin gün boyu keyifli vakit geçirmelerini sağladı. Sadece bir gün sloganıyla başlatılan projeyle çocukların hayalleri gerçekleştirilmiş oldu. Gün boyunca bir alışveriş merkezinde bowling oynayıp oyun salonlarında vakit geçiren öğrenciler daha sonra istedikleri filmi sinemada izleme keyfi yaşadı. Fırat Üniversitesi İletişim Fakültesi Halkla İlişkiler Bölümü öğrencisi Hakan Bilgin, sosyal sorumluluk projesiyle insanlara yardımlaşma, birlik ve beraberlik konularında farkındalık oluşturmak istediklerini dile getirdi.
Bizler gelecek nesile yön verenlerdeniz. Çocuklara yönelik yaptığımız bu sosyal sorumluluk projesiyle insanlara umudu, yardımlaşmayı, birlik ve beraberliği, duy- birlik beraberlik duygusu içinde olmayı hatırlatmak istedik.